MELENDİZ Mekanik İnşaat İstanbul Sultanbeyli'de faaliyet gösteriyor. Firma inşaat sektöründe uzun yılların deneyimiyle hizmet veriyor. Bizler de firma sahibi Ergün Çınar'dan çalışmaları hakkında bilgiler alıyoruz.
Ben Melendiz Mekanik sahibi Ergün Çınar. Firmamız daha öncesinde kendim iki bin on üç iki bin on dört yıllarında kendim götüre bazlı yapıyordum. Daha sonrasında iki bin on dokuz yılında Melendiz Mekanik'in kurucusu olaraktan kurdum. Evet, anahtar teslim işleri yapıyoruz. Isıtma, soğutma, havalandırma, doğalgaz, büyük projelerde, otel ve e, konut projeleri, A V M, hastane projelerinde bulunduk çok yeri. Şimdiki gençlerimiz e, eskisi gibi böyle çalışaraktan şey demiyorlar. Ama biz zamanında çalıştık. Yani e, ustalarımıza saygımız, sevgimiz vardı. E, şimdikilerde böyle bir şey yok. İş sektörü olaraktan şu anda sorsan bizim insanlarımız yok derler ama iş olaraktan var. Bence yanlış bir planlama var. Şöyle bir yanlış planlama var. Peki iş, iş sektörü artıyor. Ama iş sektörü artarken neden işsizlik yaşanıyor? İş, millet neden usta bulamıyor? Demek ki iş var ki millet çalışmak istemiyor. Şimdi şöyle bir şey var. Benim düşüncem, şahsi görüşüm, on katı geçen binalarda yangın sisteminin kurulması doğru bir şeydir. Çünkü yangın spring sistemleri kuruluyor. altmış dereceye bulduğu zaman kendisi otomatikmen devreye giriyor. Yangını tabii ki söndürmese de yavaşlatma politikası uygulanıyor. Bence bunların uygulanmasını her tarafa talep ediyorum. Yani istiyorum da yani. Örnekleme vererekten şöyle düşünüyorum. Bir kapalı bir otopark düşünün. Nemli. Ama burada havalandırma sistemi yok. Bu rutubetten, nemden insanlar bir hastalık kapma ihtimali var. Ama havalandırma şu bu olduğu yerde bunlar tertemiz bir oksijenli bir şekilde oluyor yani. Bacalarda biraz şöyle bir şey var. Atıyorum bacanın milim çapından kaçılmaması gerekiyor. Yani millet kaçıyor bundan. Ucuz yollu iş yapmaya çalışıyor. Kaçıldığı zaman da ilerleyen zamanda bu e, tahribat oluşuyor. Bu tahribattan dolayı da e, zehirlenmeleri neden olabiliyor. Yani bunlardan kaçınılması doğru değil yani. İş emniyeti şeyinde şimdi şöyle bir şey var. Ee, insanlarımız e, ayakkabısını, baretini, yeleğini bu takmakla yükümlüdür. Bizler tedariğini sağlıyoruz. Bazı e, işçi arkadaşlarımız kullanmıyor, takmıyor. Yani takmaması da e, ayakkabı ağır geldi. Ya baret kafamda şey oldu ama bunlar olmazsa olmazı. Bizim sektörümüzde Allah korusun e, yirmi katlı bir binadan bir tane civatanın düştüğünü düşünün. O insanın kafasını deler. Yani baret, koruyucu şeylerine çok çok dikkat ediyoruz. İnsanların özellikle yatma kalma yerlerine, yemek yerlerine çok çok dikkat ediyoruz. Ee, bunlar bizim olmazsa olmazlarımız yani. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, bizler, ben kendim çalışmayla geldim. İnsanların ve işçilerin nasıl olacağını, nasıl yapacağını çok iyi bildiğim için. Pandemi döneminde işi vardı. Maskeni tak, aşını vurun, gel çalış. Ama biz bunu ne yaptık? Biz gereken her bütün şeylerimizi yaptık, çalıştık. Pandemi döneminde de durmadık. Kimi firmalar veyahut da merdiven altı firmalarımız diyeyim daha doğrusu, kimse de kusura bakmasın. Ee, gitti devletten yardım almak için işi durdurdu. Ama biz durdurmadık. Ee, sonuna kadar da durdurmayacağız yani.